Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir çekiliş duyurusu yapacağım arkadaşlar. Çekiliş duyurumuz ne arkadaşlar? Spike'la bir hesap çekilişi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bakın. Burada bir Spike'ımız var arkadaşlar. Spike'ımız hatta maskeli Spike. Maskesinin skinini hediye almış arkadaşlar. Şöyle yıldız güçlü bir Shelly'miz var arkadaşlar. 28 karakter var içinde. Şöyle Mortis'imiz var. Mortis'in kostümü de var şöyle arkadaşlar. Şöyle hesabı tekrardan gösterecek olursak zaten fazla gösterecek bir şey yok arkadaşlar. Çıkmamış karakterler çok arkadaşlar. 12.000 kupası var. Bazı karakterlerin aksesuarı var. Nani çıktı arkadaşlar geçen gün. Pem'imiz var arkadaşlar. Siz de bu çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar alttan açıklamaya koyduğum kanala abone olup bir de bana abone olup arkadaşlar video like atmanız yeterli arkadaşlar. İsterseniz şöyle etkinlikleri hemen alalım. Bu hesabı çok çok uzun süreden beri girmiyorum arkadaşlar. Cidden çok aşırı zaman oldu. O yüzden arkadaşlar isterseniz tek hesaplaşmada bir el atayım. Zaten hesabımız fazla gösterecek bir şey yok arkadaşlar. 12.000 kupası var. Efsanevi olarak bir tek Spike'ımız var arkadaşlar. Spike'ın da maskeli kostümü var. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi açıklamaya koyduğum kanala abone olup bir de bana abone olup video like atmanız arkadaşlar. Bir de karşınıza çıkan reklamları atlamazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tabi sizin tercihiniz. Neyse arkadaşlar şöyle oynayalım bir iki el. Çünkü benim ana hesabımda Spike yok arkadaşlar. Bu benim yan çarım. Gittim robotu vurdum. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar çekiliş benim kanalımda açıklanacak. Açıklamaya koyduğum kanal 200 olunca da çekiliş açıklanacak arkadaşlar. Videoda like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Eğer video 100 like gelirse bir diğer videomuz çok erken gelecek arkadaşlar. Şu Shelly kestim. Neyse arkadaşlar şöyle çıktık. Bir arkadaşımız davet etti. Şöyle arkadaşlar tekrardan göstereyim. 12.170 175 kupası var arkadaşlar. Savaşçılardan da şöyle gösterdim zaten az önce. Çıkmamış karakterler arkadaşlar çok. Kaç tane? 6, 11 tane, 10 tane falan karakter çıkmamış arkadaşlar. Neyse sizlere dediğim gibi arkadaşlar açıklamaya koyduğum kanala abone olun. Bir de bana abone olun arkadaşlar. Ardından zaten o açıklamaya koyduğum kanal 200 olunca çekilişi açıklayacağım. Videoda like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.